A1, A2 elementary seviye gramer derslerimizin yenisine hoş geldiniz. Bu dersimizde Using Adjectives with the verb be, yani be fiili ile sıfatların kullanımı konusunu işleyeceğiz. Öncelikle dersimize başlayalım. Sıfatlar isimleri nitelendirmek için kullanılır. Yani önce sıfat sonra isim. Adjective plus noun diyoruz. Adjective sıfat demektir. Bakın, big city dediğimde büyük şehir demiş olurum. Big büyük anlamına gelir. City de daha önceden görmüştük, şehir anlamına geliyordu. Good people iyi insanlar anlamına gelir. Good iyi demektir. People ise insanlar anlamında. Expensive car dediğimde pahalı araba demiş oluyorum. Expensive pahalı, car ise araba anlamına geliyor. Beautiful flowers güzel çiçekler demektir. Beautiful güzel anlamına gelen sıfatımız, flowers da çiçekler oldu. Tall tree dediğimde ise uzun ağaç diyorum. Yani büyük uzun ağaç anlamında. Tall uzun demektir. Tree ise ağaç anlamına geliyor. Old man yaşlı adam demektir. Old yaşlı anlamına gelir. Aynı zamanda eski anlamına da gelir. Man de adam demektir. Cold water ise soğuk su demektir. Cold soğuk anlamına gelir. Water da su demektir. Sıfatlar isimleri nitelendirmek için kullanılır demiştik. İsimlerden önce gelir. Ancak diğer bir kullanımı da özne artı yüklem, yani be fiilimiz, sonra da sıfat kullanımıdır. Şimdi onunla bir bakacağız. Örneğin I am young diyorum. Ben gencim. I am biliyoruz artık. I'dan sonra am be fiili geliyordu. Young da genç anlamına gelir. A ball is round. Bir top yuvarlaktır diyorum. Ball top demektir. Round ise yuvarlak anlamına gelir. Bakın, is round. Be fiilinden hemen sonra gelir. Burada dikkat edecek olursanız başında an kullanmıyoruz normalde. İsimlerden önce kullanıyorduk bir anlamını vermek için. Ama bir top bir yuvarlaktır demeyiz. O yüzden sadece sıfat. S takısı da almayacak. Cats are cute dediğimde kediler sevimlidir diyorum. Kedi, cats, kediler oldu. Cute da sevimli anlamına gelir. Bakın, öznemiz çoğul olmasına rağmen, are kullanmamıza rağmen cute'a s takısı getirmiyoruz. Çünkü sıfatlar s takısı almıyor. Buna özellikle vurgu yapıyoruz. A table is square. Bir masa karedir, köşelidir diyoruz. Table masa demek, square de kare anlamına gelir. An engineer is intelligent. Bir mühendis zekidir diyorum. Intelligent zeki anlamına gelir. Engineer da mühendis demek. Doctors are helpful. Doktorlar yardımseverdir diyoruz.
Şimdi bunları bir de pronouns yani özne zamirleriyle kullanacağız. Az önce de kullanmıştık I am diye. Burada da I am tall dediğimde ben uzunum demiş oluyorum. You are clever. Sen akıllısın diyoruz. Bakın aynı zamanda sıfatları öğreniyorsunuz burada. Kelime çalışması da yapmış oluyoruz. He is old. O yaşlıdır diyorum. She is young. O gençtir anlamında. It is cold. O soğuk diyorum. Buradaki it hava da olabilir, soğuk dediğimiz veya herhangi bir nesne de olabilir. We are tired. Biz yorgunuz diyoruz. Tired yorgun demek. You are thin. Siz zayıfsınız. Thin zayıf anlamına geliyor. They are beautiful. Onlar güzel diyoruz. Beautiful da güzel demek. Evet, dikkat edecek olursanız özne, sonra be fiili, sonra da sıfat kullandık. Bu bir kural. Be artı adjective kuralı. Peki sıfatlar isimleri nitelendirir demiştik. İsimlerden önce gelir. Bir de onları cümle içinde kullanacağız. Örneğin Jack is a clever man. Şimdi Jack is a man dediğimde Jack bir adamdır. Jack is clever dersem en kullanmadan Jack akıllıdır. Jack is a clever man dediğimde de Jack akıllı bir adamdır diyorum. Bakın a clever man, akıllı bir adam. Ne diyorduk? Sıfatlardan önce en kullanmazdık. Evet ama arkasından isim gelirse isimden dolayı kullanıyoruz. Yani sadece clever desek başında e olmayacaktı. Man geldiği için a clever man. Bu da önemli bir ayrıntı. Cümleleri kurarken hata yapmanızı engelleyecek. Kate is an intelligent woman. Kate zeki bir kadındır, akıllı bir kadındır diyoruz. Clever ve intelligent yakın anlamlı kelimeler. Bakın yine intelligent i ile başladığı için an intelligent dedik. Woman olduğu için başına an koyduk. Bakın dikkat. Mike and Carol are lazy students. Mike ve Carol tembel öğrencilerdir. Lazy tembel anlamına gelir. Burada da öznemiz çoğul ve are kullandık. Students diyoruz, o yüzden isimlere s takısı geliyordu ama sıfata gelmiyor bakın. Lazy, lazies olmaz. Ne yaptık? Başında e, n kullanmıyoruz çünkü çoğul. Tekillerde kullanırdık bir anlamını vermek için e veya n. Diğer örneklerimiz Brazil is a big country. Brezilya büyük bir ülkedir diyorum. Şimdi Brazil is a country desem Brezilya bir ülkedir olur. A big country büyük bir ülkedir oldu. They are important books. Onlar önemli kitaplardır. Yine ne yaptık? Öznemiz çoğul olduğu için they, books kullandık. İsme de s takısı getirdik. Important books, önemli kitaplar diyoruz. Europe is a small continent. Avrupa küçük bir kıtadır dedik. Bakın continent kıta demek. Europe tekil olduğu için is kullanıyoruz. Sonra a small continent. Evet, küçük bir kıtadır demiş olduk.
Şimdi de sıfatları biraz daha çalışalım. Antonyms dediğimiz zıt anlamları. Sıfatları eğer zıt anlamlarıyla öğrenirsek daha kalıcı hale gelebilir. Bakalım hangilerine örnek vermişiz. Tall uzun demektir. Short ise kısa anlamına gelir. Beautiful güzel demektir. Ugly çirkin anlamına gelir. Hot sıcak demektir. Cold ise soğuk anlamına gelen sıfatımız. Big büyük demektir. Small küçük anlamına gelir. Sweet tatlı demektir. Sour ise ekşi anlamına gelir. Bunları cümle içinde kullansanız I am tall demiştik. You are short diyebiliriz. Ya da I am a tall man diyebilirsiniz. You are a beautiful woman diyebilirsiniz. Artık cümlelerin içine bu sıfatları yerleştirmeye başlayacaksınız. Hardworking çalışkan demektir. Lazy ise tembel anlamına gelir. Expensive pahalı demektir. Cheap ucuz anlamına gelir. Wide geniş demektir. Narrow ise dar anlamına gelir. Old eski anlamına gelir. New ise yeni anlamına gelecek. Old'un diğer anlamı yaşlı anlamıdır. Bunun zıt anlamlısı da young, genç anlamına gelir. Evet arkadaşlar. Şimdi sıfatların kullanımını öğrendik. Be fiiliyle de kullandık, isimden önce de kullandık. Burada söylediğimiz kuralları unutmayın ve daha fazla sıfat bularak cümle içinde kullanabilirsiniz. Buradaki sıfatları da mutlaka not alın ve artık kurduğunuz cümlelere yerleştirmeye başlayacaksınız. Bir sonraki dersimizde yeni konumuzla devam edeceğiz.